Selamlar herkese arkadaşlar. Bugün sizler için Acil Matematik A Y T Soru Bankası kitabından güzel bir soru seçtim. Soru arkadaşlar tam sınav ayarında bir soru. Sorumuzu çözmeye başlamadan önce sizlerden bir ricada bulunmak istiyorum arkadaşlar. Genelde bu tarz ricalarda bulunmam ama senenin başı olduğu için önemli olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar istediğim şey kanalın bildirimlerini açmanız ve arkadaşlar e, attığım videoları arkadaşlar izlemeye başlamadan önce beğenirseniz gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Ve dediğim gibi bildirimleri açalım arkadaşlar. Ben e, tekrardan söylüyorum, bu sene arkadaşlar gerçekten e, güzel bulduğum soruları sizlere bir yorum katacak, katacağını düşündüğüm soruları çözüp sizlerle paylaşacağım yine bu sene. Hem de hiç aksatmadan her gün düzenli olarak. E, oynatma listelerim de güncel arkadaşlar. Bütün sorularımı, bütün videoları atar atmaz hemen oynatma listelerini ekliyorum. Yani oynatma listelerinden konulara bakabilirsiniz ve gelin sorumuzu çözmeye başlayalım. Arkadaşlar bakın burada bir çarpım tablosu verilmiş. Çarpım tablosundaki sayılar da bu şekilde. Diyor ki şekildeki bütün sayıların toplamının bir fazlası kaçtır diyor. Altta da parantez içinde sadece sonuç kısmındaki sayılar değil, tablodaki tüm sayılar toplanacaktır. Arkadaşlar yani bakın tabloyu görüyorsunuz. Bu tabloda gördüğümüz bütün sayıların toplamını istiyor. Şöyle baktık bir, birden ona kadar gitmiş. Bu sefer ikişer ikişer gitmiş. Tabii çarpım tablosu dörtler, beşler, altılar. Şimdi biz bunları arkadaşlar kusura bakmayın çok özür dilerim. Şu telefonu hemen bir sessize alayım. Evet arkadaşlar bakın şimdi e, nasıl toplayacağız? Hemen yapıyoruz. Şu ekranı biraz daha küçültelim. İşlem yapacak yer kalsın. Gerçekten gerçekten inanılmaz bir soru arkadaşlar. Şöyle tamam bu kadar boş yeterli. Bakın arkadaşlar şu sarı yerleri görmeyelim tamam mı? Beyaz yerlerde şuradan başlayalım. Beyaz yerin olduğu şu sütundaki ilk sütundaki sayıların toplamı arkadaşlar. Bakın nedir? birden ona kadar olan sayıların toplamı. Yani on çarpı arkadaşlar on bir bölü ikidir. on çarpı on bir bölü iki kenarda. Şimdi ikinci sütuna geldim. İkinci sütunda arkadaşlar bakın ikiden yirmiye kadar olan sayıların toplamı var. Ben bunların hepsini iki parantezine aldığımda ne gelir arkadaşlar? Gene iki parantezinde birden ona kadar olan sayıların toplamı gelir. Diğer arkadaşlar üçüncü sütuna bakalım. Şu sütunda üç parantezine aldığımda gene birden ona kadar olan sayıların toplamı gelir. Ben böyle böyle giderek en son sütuna baktığımda en son sütunu da on parantezine aldığımda arkadaşlar on parantezine aldığımda gene ne gelecek bakın arkadaşlar? birden ona kadar olan sayıların toplamı gelecek. E, birden ona kadar olan sayıların toplamı. Birinci sütunda zaten sadece bir çarpı birden ona kadar olan sayıların toplamıydı. Onu da yazdım. Bakın birden şunların hepsi ortak görüyor musunuz? Bunların hepsinin sonucu hatta nedir? N çarpı n artı bir bölü ikiden on çarpı on bir bölü iki. Ben bunların hepsini on çarpı on bir bölü iki parantezine aldığımda gene bakın teker teker ne geliyor? bir artı iki artı üç artı gene ona kadar olan sayıların toplamı geliyor. Hatta yazalım arkadaşlar. Nokta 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 artı on dedim.
Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Bitmedi. Çünkü ben burada sarıları toplamadım. Bakın sarıları görüyor musunuz? Sarılarda da iki tane ne var? birden ona kadar olan sayıların toplamı var. Bu da nedir arkadaşlar? iki tane on çarpı on bir bölü ikidir. Bunu da yazdım. Evet. Bize bunu da sormuyor. Tüm sayıların toplamının bir fazlasını soruyor. Artı bir dedik. Şimdi gelin bakın soruyu doğru yorumladık. Doğru anladık. Şimdi işlemleri yapalım. on çarpı on bir bölü iki. Hatta burası da nedir arkadaşlar? Burası da on çarpı on bir bölü iki. Şu parantezin içindeki işlem. Arkadaşlar on çarpı on bir bölü iki ile on çarpı on bir bölü ikiyi çarparsam ne gelir? on çarpı on bir bölü ikinin karesi gelir. Artı iki tane on çarpı on bir bölü iki gelir. Artı bir var. Arkadaşlar bakın çok güzel bir şey elde ettik. Gördünüz mü? Burada bir açılım var. Şurada fark ettiniz mi en son yazdığım yerde? on çarpı on bir bölü ikinin tam kare açılımı var. Nasıl, nasıl tam kare? on çarpı on bir bölü iki artı birin tam kare açılımı var. Ben eğer bunu açarsam bakın birincinin karesi çarpımların iki katı ve ikincinin karesi burada elde ediyorum. Demek ki sorunun cevabına ulaştım. on çarpı on bir bölü iki elli beş yapıyor. elli beş artı bir elli altının karesi, yani B şıkkı olarak sorunun cevabına ulaşıyorum. Gerçekten inanılmaz bir soru. Yani bunu görüp de çözmesi, çözen öğrencilerimize gerçekten helal olsun diyorum ve videomuzu sonlandırıyorum. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.